1'de 2 oldu. Evet. Halka arz olan. Sıra bize gelsin hocam demiş. Evet. Kervan 1'de 2 oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar Kervan Gıda yeni halka arz olan hisse değil mi? Ona bakalım. Şimdi evet, grafikleri varsa bakarız. Şimdi şöyle bir ekranımız açılsın hemen. Şöyle bir açılsın ufaktan. Evet. Bir saniye. Evet. Şimdi Kervan Gıda'ya bakacağız. Bunun kodu neydi? Bu şimdi yeni hisse olduğu için ilk defa bakacağım. Gerçi bugün birisi bana sordu ama. Ha. Evet. Yükselmiş. Bir anda geri vermiş. Şimdi 4 saatliği alalım. Biraz daha anlaşılır olsun. Şimdi arkadaşlar düzeltme yapıyor. Düzeltme yapar. Yapabilir. Normal bir şey. Burada zaten zorlamış bakın. Zorlamış, destek yapmış. Hatta bu desteği de kırmış. Burayı kırdıysa biraz daha aşağı gelecek demek ki bu. Bir bakalım endeks bazında bir değer ifade ediyor mu? Evet. Zayıf görünüyor arkadaşlar. Zayıf görünüyor ve aşağıda gelebileceği yeri var. Mutlaka desteği vardır. Şimdi ona bakacağız. Değerlendireceğiz bir saniye. Burayı kırmış, tamam. Bence bu ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun direnci burasıymış. Burada fazla yapmış düşmüş. Ya bunun direnci burasıymış. Burada fazla yükseltmişler bir an. Orada malı satmışlar. Bu spekülatif bir hareket. Şurası yani. Şuradan sonrası bana göre spekülatif hareket. Yok yani. Olmaması gereken hareket. Orada zaten mal çıkacağı belliymiş yani.
Hani son bir zirve yaptırıp sonra satış yapıyorlar ya, işte öyle bir şey. Ya direnci buraya kadarmış bu hissenin. Şurası. Şimdi bunun alttaki desteği neresi onu söyleyeyim size. Şu anda zayıf görünüyor. Alttaki desteği şurası arkadaşlar. Buraya kadar gelebilir yani. Buraya kadar gelebilme potansiyeli var yani hissenin. Evet, beklenebilir. Burası yüzde kaç ona bakalım bence biz. Şimdi burası güzel destek yalnız. Burada tepki alımı yapabilir. %5 görünüyor. %5'ini gördüm ben. Bir dakika bir daha şey yapayım. %5'ini gördüm ben şimdi. %5 görünüyor. Şimdi buna biz hemen bir şey çevireceğiz. Bir saniye. Trend çizeceğiz. Çizebilirsek. Şimdi şurası destek. Burası şu anda mevcut bulunduğu yerde destek ama zayıf. Zayıf olduğu için hemen aşağıdaki desteğine kadar çizeceğiz. Bir saniye. Evet, burası. Kötü seviyesi de belli arkadaşlar. Kötü seviyesi de burası. Şimdi biz bunu bir teyit etmemiz lazım yalnız. Teyit etmemiz lazım. Ben bir şeyler buldum. Şimdi teyit etmemiz lazım. Şimdi teknik analizi grafiği az olduğu için diğer hisselere istinaden diğer hisselerin zaten normal şartlarda yapmış olduğu klasik hareketleri yapabilir diye düşünerekten ona göre bir trend çizdim arkadaşlar. Şimdi genelde de geçerliliği vardır, onu da söyleyeyim yani. Şimdi bu hissenin arkadaşlar burada bir trendi var, tamam mı? Bu trendin üstünde fazlasını yapmış. Aslında bu trendin içindeymiş. Şurada yapmış olduğu şu hareket fazla hareket. Geçerliliği olmayan bir hareket. Şimdi bu hissenin arkadaşlar burada muhtemelen bir trend yapacak ve bu trendin içerisine girebilir. Desteği de burası arkadaşlar. Güzel desteği burası. Burası ara destek. Burada tepki alımı yapabilir. Güzel desteği burası. Teminat ayrılması gereken yer burası. Şimdi %5 dedik ya. %5 dedik ama totalde %15'e kadar gelebileceği yeri var. Trendinin desteğine gelirse şayet. Şimdi onu şöyle yapacağız biz. Kendi grafiğinde bir de bakacağız. Şimdi kendi grafiğinde de ben bir trend çizeyim. Şimdi bakın kendi grafiğinde normalde görünen şu. Hatta bunu biraz daha saatliğe mi çevirelim? Evet, daha net anlaşılsın. Bakın burada dirençleri yapmış, aşağı doğru geliyor. Şimdi kendi grafiğinde normalde böyle bir trend var. Şöyle bir trend var. Burası yüzde kaç?
%10'u veriyor zaten burası. Burası zaten %10'u veriyor. Ama ne dedik burada biz? Bir spekülatif hareket var. Fazla yaptığı yer var yani. Fazla yaptığı yer var. Şimdi onu da düşeceğiz onun içinden. Bir saniye. Ya şunu yapabilirmiş. %5'te desteği var. O %5 dediğim yerde şuranın yarısı. Yani tepki yükselişi falan yapabilir. Yapmış zaten. Düşmüş yapmış. %5 şurası olabilir. Bakın. Bunun yarısı gibi bir şey işte. Neyse çok problem değil. %5'i var. Onu yazacağız. İzin vermiyor grafik çünkü orada durmasına. %5 arkadaşlar 15'lerde çok güzel psikolojik bir destek muhtemelen. Buradan tepki alımı yapabilir vesaire gibi durumu olabilir ama %10 ve %15'e kadar gördük. Şimdi %15'i bulacağız. Buradaki desteğine tekabül edeceğiz. %15 dedik değil mi oraya? %14.85, %15. %15'e bakacağız şimdi. Niye %15? 13'ler, 13.50'ler, 13.40'lar. 13.40, 13.50. Evet oralar. Şimdi bir yazalım. Önce unutmadan bir yazalım. Kervan Gıda. KRVG. KRVG. Şimdi arkadaşlar KRVGD. Şimdi bu hissenin performansı zayıf. Zayıf olduğu için aşağının önlemini almak lazım. Aşağının önleminde de gelebileceği ara destekler ve güçlü destekler var. Muhtemelen o güçlü desteğine kadar gelebileceği düşünerekten aşağının önlemini almak lazım dedik. 15'lerde güzel desteği var psikolojik ama ara destek burada tepki alımı vesaire gibi durumu olabilir. Ama 13.50'ye kadar gelebileceği yeri varmış arkadaşlar. 13.40 hatta. 13.40. O da yatay endekse göre. Yatay endekse göre. Yani endekste problem olursa birazcık da ondan dolayı fark edebilir. Şimdi bunun dışında biz burada %10 bulduk ama %15 diyor. O %15'i bulacağız şimdi. Onun için de biraz grafiklerde ufak bir değişiklik yapabilirim. %10 diyor. Tamam. Bunu biraz daha düşüreyim.
Kısa vadede şimdi grafik şey olduğu için arkadaşlar mecburen daha küçük grafikte bakma gereği duydum. Kısa vadede şimdi şöyle bir trendi var bakın. Şu an kötü trendi. Şimdi burada bir trend daha var. Onu da çizersem size. Orada %15'i verirse tamamdır. Şu. Yine %10'u mu verdi? %10'u verdi yine. %10'u verdi. Daha fazla beklerken %10'u verdi. Evet. %10'u veriyor ama arkadaşlar ben endeks bazında %15 gördüm şimdi. %15 diyesim var. Bir de dolar bazında da bakalım. %10 gösteriyor kendi grafiğinde. Yine dolar bazında da arkadaşlar fazla çıkışını yapmış ve satış yemiş. Burada şöyle bir trendinin olduğunu varsayalım. Buradaki trendi şu arkadaşlar bakın. Burada kaç diyecek bakalım. Burada da %13 diyor. Yani %13, %15, 3.50'lere kadar bence önlem alınması lazım arkadaşlar. Çünkü en güçlü destek seviyeleri buralar. Yani trendin altına spekülatif kayabilir. Yine yukarıda yaptığı fazlalığı herhalde ondan gözükmüyor kendi grafiğinde. Zaten kendi grafiğinde şu hareket de fazla gibi görünmüyor. Başka grafiklerde gördük. Dolayısıyla ben %10'a kadar görünüyor zaten. Kendi grafiğinde de görünüyor da %15'e kadar da kayabileceğine dair bir şey var. Burada da zaten dolar bazında da %13'ü gösteriyor arkadaşlar. %13'ü gösteriyor. Bakın şöyle bir durum var burada. %13-14 gözüküyor ama %13-14 görünüyor ama orası da zaten dediğimiz yerlere geliyor herhalde. %13, %14. Oraya kadar gelebilir görünüyor. Orada tekrar sorarsanız bakarız. %14 ne yapıyor? Var burada bir şeyler de. Grafik bozuk gözükmüyor. Yani %14'te yine 13.60 falan yapıyor. Ben de 13.40, 13.50 dedim. Yani oralar arkadaşlar. Tekrar bakarız derseniz orada. Orada var bir şeyler. Fazla kayabilir. Spekülatif kaydırıp toplayabilirler vesaire. Panik satış olabilir. Yani oraya kadar Düşünürse fena olmaz gibi. Orada bir trende girecektir arkadaşlar. O trendde tekrar eğer endekste ciddi bir problem olmazsa o trendde bir süre sonra tekrar takılıp tekrar eski seviyelerine yakın yere toplamak isteyecektir. Yani burada genelde şöyle hareketler yapıyorlar yeni halka arz olan hisseler. Bu biraz tabii erken mi dönmüş diyeceğim. Yani çok fazla bir tavan yapmamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 daha fazla yapan var. Genelde şu hareketleri yapıyorlar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada önce bir yükseliyorlar. Burada bir trend yapıyorlar. Bu trend de aşağıda baskı yiyor. Geliyor aşağıda dip seviye görüyor şurada. Ondan sonra burada topluyor filan. Şöyle bir hareket alıyor. Ondan sonra tekrar buradan böyle. Ama buralarda kalıyor bir süre. Yani eski seviyelerini görüyor. Yani çok fazla hemen bir anda gidemiyor. Ondan sonra bu trend, şu düşüş trendi arkadaşlar yatay kanal halinde kalıyor. Yatay kanal oluyor şöyle. Ve bu kanalda biraz oyalanıyor. Evet. Şöyle bir şeyler bekleyeceğiz yani yakında. O yüzden buradaki kötü seviyeyi şimdiden ben hani ileriyi düşünerekten söylüyorum. Gelebilme potansiyeli var. Genelde iki destek altına geliyor. Şimdi daha fazla olabilir mi? Daha fazla diyemiyorum. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü çok fazla şey yapmamış yani. 10 kere tavan yapmamış. 10 kere, 15 kere, 20 kere tavan yapan var yani üst üste her gün her gün. Bunu fazla değil. Yani zaten görünen de bu. Bakarız isterseniz, sorarsınız tekrar. Geçiyorum arkadaşlar Kervan Gıda hissesini. Performans zayıf yani. Zayıf. Zayıf olması zaten yeterli oluyor bizim şeyimiz için, analizimiz için. Evet, destekleri de işte %10 ve %15'e kadar var. %5, %10 ve %15. 3 tane desteği var. En kuvvetlisi %15'e kadar. Geçiyorum. Evet, biraz daha grafik oluşsun. Şurada bir destek yapsın, zaten bunun grafiği oluşmuş oluyor, bitmiş oluyor. Ya burada benim söylemiş olduğum yerlere bir yere gelsin. Orada bir desteğini yaptıktan sonra orada ben trendini çok rahat bulurum. Çok yeni çünkü. Anca bu kadar oluyor. Ama yine de bence öyle bir şeyler olur. Başka bir şey çıkmaz yani ondan. Geçelim. Sıradaki hisseye geçiş yapalım arkadaşlar. Hangi hisseye bakalım? Ereğli Demirçelik nereye kadar gider üstad demiş. Ereğli Demirçelik biz yok mu çalışması onun? Ereğli'nin. Bu kervana arkadaşlar bir şey söylemeye gerek yok herhalde. Burada direnci var. En fazla 17.40. Oraları kırmadığı sürece şey olmaz yani. Daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Tepki yükselişiyle de görebileceği yerler oralar olabilir yani. Evet. Oranın üstüne kırmadığı sürece oraya gidebilir, görebilir ama kırmadığı sürece her zaman aşağının önlemini almak lazım diyerekten. İnşallah fazla zarar ettirmez size. Şimdi ona da bir şey yazalım da.
Ereğli'ye bakalım sonra, tamam mı? Şuna bir yukarıda kaç? 17.40 mı? Ya 17.40 direnci var. Başka üstte rakam vermiyorum çünkü trend oluşturup o zaman bakarız. Tekrar sorarsınız, aşağı geldiği zaman tekrar bakarız arkadaşlar. 15 ile 13.40 arasına, 13.50 arasına gelirse oralarda tekrar bakarız. Performansına bakarız, değerlendiririz. Şimdi bizim şimdi bakmamız gereken şey Ereğli arkadaşlar. Ona bir bakalım. Uzun zamandır bakmamışız. Arkadaşımız da madem sormuş ama ben bulamadım onu. Niye bulamadım? Ha, buldum. Ereğli'ye biz 11 demişiz en son. Nereye kadar gider demişiz. En son 11 mi demişiz bakalım. Evet. Hep yüksek 9.50 demişiz. Sonra 11 demişiz. Evet. En son 9.50 demişiz şurada. Sonraki baktığımızda 11.50'ye 11'e gitmek istiyor demişiz. Sonra da bakmamışız zaten. Ama çok olmuş biz buna bakmayalı. Üstüne 500 tane hisse bakmışız. Bir bakalım. 11'e gitti mi? Geçti mi orayı? Endeks de yükseldi ama yani. Dolayısıyla endeksten dolayı da primlenmiş olabilir. Ereğli güzel bir hisse çünkü. Demir çelikler arasında. Şimdi